TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde biraz ara verdiğimiz Western Digital ailesine Velociraptor'la geri dönüyoruz.
Evet. Renkleri gözden geçirmiştik.
Evet.
İşte siyah, mavi, yeşil, kırmızı hepsinden bahsettik Western Digital'in.
Bu renksiz mi abi?
Bu VelociRaptor, bunun rengi yok gördüğün gibi. Şöyle enteresan bir disk. iki buçuk inç bir disk, üç buçuk inç kasada yer alıyor. Biliyorsun VelociRaptor Western Digital'in rakipsiz ürünü.
Evet.
Bu ürünün bir benzeri yok çünkü bu on bin R P M. Ya on bin, on beş bin R P M disk eskiden beri var zaten ama bu hani SATA, herkesin kullanması için üretilmiş bir on bin R P M disk. Bunun benzeri yok rakiplerde.
Evet.
Şimdi biraz tozlu raflar yaparsak iki bin üçte ve iki bin üçte Raptor çıkıyor on bin R P M.
Raptor.
O normal üç buçuk inç diskti biliyorsun.
Hepimizin hayalini süslerdi ama kimse alamazdı.
Evet. otuz, otuz yedi gigabayttı. Biraz kapasitesi de küçüktü ama olaydı. iki bin altıda Raptor X çıktı, böyle pencereliydi falan, iyice çıldırmıştı Western Digital hatırlarsan.
Hmm.
Modif, modculara özel disk yapmıştı. İçi gözüküyordu, üstü pencereliydi. iki bin sekizde Raptor VelociRaptor oldu. İşte bu şu formata geldi, iki buçuk inç bir disk haline geldi ama üç buçuk inç kasaya takılı. Buna Ice Pack diyorlar. Soğutucu aslında bu, farkındaysan.
Hı hı, evet.
Ya iki işe yarıyor. Hem bu normal işte vida delikleri üç buçuk inç vida deliği normal her kasaya, her yuvaya takabiliyorsun bu sayede. Büyüklüğü aslında hani büyük falan gözüküyor da bu aslında standart üç buçuk inç büyüklüğünde.
Öyle öyle.
Ee, aynı zamanda dediğim gibi soğutucu. Ee, iki, içindeki iki buçuk inç diske destek oluyor.
Peki onu öyle tek başına çalıştıramaz mıyım diskini alıp?
Valla çalıştırırsın da bu şey değil. Bak dokuz buçuk milimetre falan değil içindeki, on beş milim yanlış hatırlamıyorsam. Bunu yani laptopa falan takamazsın.
Bir de herhalde ısınma sorununu.
Sığmaz. Sunucuya, evet. Bunu so-, so-, sunucuya takabilirsen takarsın da ya öyle bir kullanımı yok.
Hmm.
Ee, SATA zaten bağlantısı görüyorsun. Arada küçük bir köprü kart var. Normal buradan alıp bağlantıyı standart şeye getiriyor. Ee, şimdi iki bin sekizde VelociRaptor oldu dedik. üç yüz gigabayttı o model. Bende de var. Ben Dark Hardware'de onu yıllarca test sisteminin diski olarak kullandım. Şimdi bu elimdeki VelociRaptor en son modeli bir terabayt. Bu, e, Raptor serisi olarak düşünürsen altıncı nesil oluyor. VelociRaptor olarak düşünürsen de üçüncü nesil oluyor. Elimde bir terabayt modeli var. Bunun beş yüz ve iki yüz elli gigabayt modelleri de var. E, söylediğimiz gibi on bin R P M olarak bu kategoride bunun rakibi yok.
Abi Levent abi otuz yedi gigabaytlardan terabayta geldik.
Terabayt'a geldi. Şimdi şeyi biliyorsunuz yalnız VelociRaptor eskiden beri diskin hani o kayıt yoğunluğu olayında iddialı değildir. Hatta genelde bir nesil geridir normal disklere göre. Fakat on bin R P M'dir.
Hmm.
Onun detaylarını konuşacağız.
Şimdi e, biraz teknik rakamları aradan çıkartırsak işte iki yüz elli, beş yüz, bir terabayt modelleri var. Elimdeki bir terabayt bir örneği daha var. altmış dört megabayt cache var standart. SATA altı gigabit. on bin R P M. SATA konusunda da şunu söyleyelim. Şu bağlantı noktaları standart SATA. Bu e, Velociraptor'ın özellikle o işte ilk Velociraptor'da sorundur. İlk modelleri standart değildi. Onun da şöyle bir sorunu var. Hani normal desktop kasada tamam, hani kablo takıyorsun zaten, istediğin gibi takarsın da, hani burada da olsa takarsın da kızaklı sistemlerde bunun yeri değişirse uymuyordu. Bunlar işte artık backplane uyumlu deniyor. Normal yani her şeye takarsın. Yani NASA'da takarsın takmak istiyorsan. Standart SATA yuvası. on bin R P M. Bunun dışında tabii şöyle hani bu sadece on bin R P M bir disk değil. Bunun hani garanti süresine falan bakarsan bu aynı zamanda normalden de daha kaliteli bir disk. Western Digital bunun her şeyine özeniyor. Server'da kullanılabilecek o titreşimleri sönümleyen teknolojiler falan bunda da var. Ee, ama her zaman söz dönüp dolaşıp aynı yere gelecek, on bin R P M. Şimdi on bin R P M ne sağlıyor? Bir kere dönüş hızı fazla, okuma yazma hızı yüksek. Fakat bir iki buçuk inç disk olduğundan, ikincisi de bunun dedim ya plakaların aslında kayıt yoğunluğu çok yüksek değil. O yüzden hani sabit okuma yazma hızında bundan mucizeler beklemeyeceksin. Hatta şimdi birazdan rakamlar vereceğim. Hani bir terabayt plakalı üç buçuk inç diskler var ya, onlara e, zor yetişiyor falan. Fakat bunun esprisi şu Murat. Şimdi iki buçuk inç disk, niye iki buçuk inç dedik? Ee, şimdi hard diskin kafası şöyle bir kol şeklinde biliyorsun, gidiyor geliyor arıyor. İşte burada mesafe az. üç buçuk inçte mesafe fazla. Kafanın gitmesi gereken yol fazla. Bunda az. Dolayısıyla milisaniye olarak şu erişim süresi, arama süresi de erişim süresi de daha düşük.
Hmm.
Şimdi erişim süresi şu, arama süresi şu, biliyorsun arama süresi kafanın o bilginin olduğu ize gitme süresi.
Evet.
Bir de onun üzerine gecikme diye bir şey biniyor. O da çünkü şöyle, hani kafa buraya geldiğinde bilgi dönmüş, kaçmış olabilir. O bir daha dönecek, buraya gelecek. Ona da gecikme deniyor. on bin R P M ve iki buçuk inç olunca şu sürede az. Dolayısıyla toplamı bunların erişim süresi oluyor. Erişim süresi üç buçuk inçten düşük. Bu da ne anlama geliyor? Ee, saniyede yapabildiği işlem sayısı da fazla. Genel olarak performansı da, okuma yazma hızı, sabit hızı çok yüksek olmasa bile performans yüksek.
Ee, biraz rakamlar vereyim.
Tamam.
Western Digital diyor ki iki yüz megabayt civarı diyor. Hakikaten iki yüz megabaytın üzerinde maksimumu okuma yazma veriyor. Ortalama aldığında, hani çünkü hep düşer ya hız ilerledikçe.
Doğru.
Ortalama aldığında ben H D Tak var ya, H D Tak.
Hı.
O eski olmasına rağmen hala çok düzgün sonuçlar veren bir uygulama. Okumada ortalama yüz yetmiş üç megabayt. Yazmada yüz otuz dört megabayt rakamını gördüm. Güzel. Ee, mesela bir Western Digital'in yine Blue serisinin bir terabaytı ile karşılaştırdım. Onun da yine iki yüz megabayta yakın rakamları var. Dediğim gibi çok devrim yok arada. Ama bak devrim nerede şöyle söyleyeyim. Yine Western Digital Blue serisi bir terabayt disk. Yani o genel kullanıma yönelik bir sabit disk. Onun erişim süresi on dört nokta sekiz on beş milisaniye. Bununki altı nokta dokuz yedi. Yarı yarıya.
Yarı yarıyaymış.
İşte o da zaten hard disklerin sorunu erişim süresi biliyorsun. Okuma yazma tamam iki yüz megabaytlar, yüz elli megabaytlar iyi rakamlar. Fakat erişim süresi gördüğün gibi yarı yarıya. Bununla birlikte biz normalde hard disklerde o değere çok bakmıyoruz ama şu I O P S dediğimiz saniyede okuma yazma işlemi sayısı var ya. Normal işte öyle bir herhangi bir hard diskin iki katı üç katı. Normal hard disklerde üç yüz dört yüz gibi rakamlar görüyorsun. Bunda sekiz yüzleri, yedi yüzleri, dokuz yüzleri görüyorsun. Ben bunu e, RAID'de yaptım. İki tane vardı elimizde. RAID'de okuma e, RAID sıfırda. Yine dört, beklendiği üzere iki katı. dört yüz megabayt civarı maksimum okuma hızı. Ortalamada üç yüz kırk ikiye düştü. Tamam, iki katı yani. Birebir tek okuduğum rakamların iki katı.
Tamam.
Yazmada yine dört yüzlerden başladı. yüz altmış beş ortalamayı olarak rakam almışım. Normal bunlar. Bu hızlı, bu rakamlarla biraz o stripe size'la falan oynarsın da ama alacağın rakamlar aşağı yukarı bunlar. Ee, fakat yine I O P S'ta yine çok iyi rakamlar. Binin üzerinde rakamlar gördüm. iki yüzlerden üç yüzlerden. Çok iyi. Ee, Murat, yani performansı hard disk olarak, mekanik hard disk olarak muhteşem. Bir de şu tarafı hoşuma gitti. iki buçuk inç olduğu için bu kadar on bin R P M dönmesine, yüksek hızına falan rağmen güç tüketimi çok yüksek değil.
Hı.
Mesela bak beş watt civarında aktif tüketimi. Bu normalde yani bir terabayt disklerde altı, sekiz, yedi watt falan gibi rakamlar görüyorsun. Onlardan düşük. Çünkü iki buçuk inç on bin R P M olsa bile.
Doğru.
E bu da iyi bir şey.
Ee, Murat, hani, e, performansı mekanik disklerde, yani şeyleri dediğim gibi hani şimdi, e, sırf hani itiraz etmiş olmak için, e, söyleyen olur, hani on beş bin R P M disk de var. on bin R P M disk server pazarında çok normal bir şey ama o işte server pazarı. Onların çoğu zaten, onlar zaten SATA kullanmıyor. SCSI'yi bile bıraktı.
Doğru.
E, S A S oldu biliyorsun. Ya da fiber bağlantılara geçti.
Hı.
Onlar hani ev kullanıcısının şeyinde değil. Onu alacaksan bir de kontrol kartı alman lazım. Ev bilgisayarına takacaksan. Biz evde kullanacaksan ya da ufak serverda falan kullanacaksan bu disk rakibi olmayan Western Digital'in özel bir ürünü. Hızı da ortada.
Başka bir itiraz da şöyle gelecek. Hani S S D'lerle kıyasla diyecekler sana.
Evet, onda şimdi şöyle. Tabii ki S S D hızlı. Yani şimdi dürüst olmak lazım. Bunda diyoruz ki ya işte bin küsürlü I O P S sayıları gördüm, çok güzel falan diyoruz. Öbür tarafta doksan bin falan görüyorsun. Normal, onda mekanik parça yok.
Doğru.
Bunda yine mekanik bir disk. Ee, okuma yazma hızı tabii ki yine güncel S S D'lerde daha yüksek. Fakat hani orada fiyatta kapışacaklar Murat. Çünkü bak şöyle. Şimdi VelociRaptor pahalı.
Hı.
Şimdi bir terabayt disk yüz doların altına var. Hele bu mesela Western Digital'ın Blue serisi, Green serisi yüz doların altına, bayağı altına hem de.
Evet, normal bir disk. Hı hı.
Şimdi üç yüz altmış beş dolar elimde gördüğün bir terabayt model.
Hı.
Ciddi pahalı. Fakat işte benzeri yok. S S D alayım desen şöyle bir sorun çıkıyor. Ben S S D fiyatlarını da araştırdım. beş yüz on iki gigabaytlık en ucuz S S D benim hani Haziran'ın ortasındayız. Haziran ortası itibariyle bulabildiğim en ucuz fiyat beş yüz on beş dolardı. Yani iki tane alsam bin otuz dolar. bir terabayt elde ettim bin otuz dolara. Çok hızlı ama bin otuz dolar harcadım. Burada üç yüz altmış yedi dolar. O hızda değil ama bayağı hızlı.
Hı.
Şimdi bazı adamın buna hani S S D işini görmeyecektir. Pahalı gelecektir. Buna ihtiyacı olacaktır. O yüzden bunun da kendine göre bir pazarı var. Zaten Western Digital kendisi Workstation diyor. Genelde profesyonel kullanım için.
Ya da işte biz hep ne diyoruz S S D alırken, önerirken bir tane S S D al, yanına da bir tane bir terabayt al. İkili kullanım.
Evet.
Bunu böyle aldığın zaman hem yüksek hızlı alıyorsun hem de depolama yapıyorsun.
Evet, evet, evet. Evet. Murat, bunun hani e, pahalı olduğu ortada.
Tabii ki.
Bunun özel kullanımı. Ya adam şöyle hem kapasite isteyecek hem hız isteyecek. Anca o zaman hani bu ortaya çıkıyor. Çünkü hani Türkiye pazarında şu anda bir terabaytlık S S D ben bulamadım.
Hı.
Dünyada var biliyorsun. Nadir de olsa Türkiye'de bulamadım. İşte adamın hem kapasiteye ihtiyacı varsa beş yüz on ikilik, iki tane beş yüz on ikilik diskte falan olmuyorsa işi, Ee, o zaman işte VelociRaptor onun için tek seçenek oluyor.
Hı.
O, o zaten kategoride o arenaya girdiğin zaman fiyat çok önemli değil. O adamlar için ihtiyacı karşılamak önemli.
Doğru. O donanım onlar için hiç problem değil.
Evet, evet. Kullandığı yazılım genelde yüz katı pahalı olduğu için.
Evet, daha pahalı oluyor.
Ee, bir terabaytı beş yüz, beş yüz gigabayt modelde iki yüz otuz sekiz iki yüz kırk dolar civarıymış.
Bence direkt bir terabayt abi.
Bir terabayt, yani bunu alan adam çünkü bunu alıyorsa demek ki işte kapasiteye ihtiyacı var, şey var. Bir terabaytını düşünürler. Ee, kolay bulunmuyor da piyasada, öyle çok yaygın bir disk değil doğasından ötürü.
Normal.
Ee, ya şöyle söyleyeyim. Oyuncuların bir işine yaramaz diyeyim. Hani cesurca bunu söylemek lazım.
Tabii.
Normal hele yani ev kullanıcısı olup ben internete bakıyorum abi film seyrediyorum diyen adamın zaten hiçbir işine yaramaz. O farkı hissetmez bile pek.
Hı.
Bir tek Windows'un açılışında falan hisseder. Ama ya bu genelde işte e, workstation kullanıcıları, hani bunlardan icabında RAID yaparak, biz de denemesini yaptık ya, bundan RAID yaparak kullanacak adamlar. Ha mesela bak RAID senaryosunu konuşalım. iki terabayt sonuçta. iki tane taktım. E, yedi yüz doların biraz üzerindeye mal oldu. Ama iki terabayt ve saniyede dört yüz megabayt okuma hızı, yazma hızı çıkabilen bir dizi. Yani S S D'ye çok yakın.
Çok yakın.
Çünkü beş yüz megabayt okuyan S S D'ler de hepsi değil.
Doğru.
üç yüz falan okuyanlar daha çok. E bak S S D okuma yazma hızına çok yakın. iki terabayt da kapasite. İşte bu S S D'de pek kolay olmuyor.
Evet.
O tür kullanıma ihtiyaçları olan, hatta bunu hani external kasalarda belki üçlü dörtlü RAID yapıp kullanacaklardır.
Belki de.
O tür iş yapan adamlara zaten rakam, onlar rakam düşünmüyor.
Hiçbir şey değil.
Onlar şeyine bakıyor, ömrüne kadar, dayanıklılıklığına kadar falan filan.
Doğru. Hmm, değil mi? Başka kriterleri var. Evet. Peki Levent abi.
VelociRaptor böyle Murat. Çok özel bir disk.
Tamam.
Ee, ilginç, en ilginç yönlerinden biri de alternatifinin olmaması.
Doğru. Evet.
Kendi başına bir ürün. Böyle bir ürün piyasada yok.
Hı.
Yani çünkü rekabet ortamında rahat bırakmazlar normalde.
Evet. Peki Levent abi, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.